Diploma almak kolay, asıl mesele kendini bulmak. Kişisel olarak gelişiminizi çok farklılaştıran, çok özelleştiren, bambaşka kapılar açan yer üniversite. Artık 18 yaş oldukça büyük bir yaş bana göre para kazanmak için. Size hangi duyguları yaşatmasını istiyorsanız hayattan, üniversiteden bunları talep etmeniz. Bence talep ettikçe geliyor her şey.
Can Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız bugün?
Süper. Sen nasılsın Burcucuğum?
Ben
Seni gördüm daha iyi oldum.
ya teşekkür ederim. Ben de çok süperim. Şu an daha süper oldum.
Evet.
Ama ben bugün yine bir dertle gelmedim.
Hı.
Bugün ben biraz böyle geçmişime gittim. Üniversite zamanlarıma, onları hatırladım.
Evet. 3 sene öncesine.
Ya <laughs> ah keşke.
<laughs> Aa, keşke.
Üniversiteyi gerçekten çok verimli geçirmiş bir insanım ben. Ben kendi adıma öyle söylüyorum.
Harika.
Sadece derslerim.
Hangi üniversitedeydin sen Burcu?
Ordu Üniversitesi Sinema Televizyon bölümü.
Ordu. Oo, harika.
Öyle büyük bir üniversite değil ama
Olur mu canım? Gayet güzel, keyifli.
yok. Çok güzel bir üniversite bu arada. Hem
Ordu da çok güzel bir şehir.
çok Karadeniz'in en güzel şehirlerinden biri.
Hı hı.
Neyse. Ama asıl sorum şu.
Neyse.
<laughs> Ben üniversite hayatımda aslında başarılı bir öğrenciydim.
Evet.
Herkes bunu kendi söyleyemez.
Tahmin ediyorum.
Ama sosyal ve bazı projelerde de böyle yer almış bir insanım. Çünkü kendimi sadece derslere odaklayamayan bir insandım.
Kesinlikle. Evet.
Tabii bu benim çok eleştiri almama da sebep oldu.
Hmm.
Evet, çevremden çok fazla eleştiri almama sebep oldu.
El alem ne der terör örgütü. Hiç susmadı.
Evet, <laughs> gerçekten öyle oldu.
Evet.
Ama şu anki iş hayatımda da bana katkısı var.
Evet.
Şu anda ben çevremde de görüyorum. Genç arkadaşlarım çok var. Üniversitedeyken hayat tarzlarını nasıl yönetmesi gerektiğini bilmiyorlar.
Evet.
Full ders odaklı mı yoksa üniversitedeki o canlı sosyal ortamı nasıl yaşamalıyız? Ya ben de sizin bu hem enerjinizden hem de eğitimci kimliğinizden faydalanmak istedim arkadaşlarım adına.
Ay, çok teşekkür ederim.
Ya bir üniversite öğrencisi için Can Bey önerileriniz neler olur? Hem başarılı olmak hem de sosyal ortamda aktif olmak için.
Diploma almak kolay. Asıl mesele kendini bulmak. Ben üniversitede kendimi buldum. Ben kendi örneğimi verebilirim ya da çok yaşadığım yakın arkadaşlarımın örneğini verebilirim. İlk defa aşık oldum. Benim için çok farklıydı. İlk defa yurt dışına çıktım. Bir uluslararası projeyle. Benim için çok farklıydı. İlk defa Fenerbahçe maçına gittim. Benim için çok farklıydı. Yani bunlar Çukurova'nın bağrından kopup İzmir'e gelen bir öğrenci için, İzmirliler için çok basit olabilir, İstanbullular için çok basit olabilir ama bunları yaşamak, o kültürü görmek, hissetmek çok özeldi. İlk defa bir ilham aldığım bir akademisyenle tanıştım hayatımda. Yani bunlar çok farklı şeyler, çok güzel şeyler.
İlk defa Japon bir kız arkadaşım oldu.
Aa.
Yani bambaşka bir kültürü tanıma fırsatım oldu. Yabancı bir kız arkadaşınız olması çok farklı bir şey. Yani bunları yaşamak aslında üniversite. Kişisel olarak gelişiminizi çok farklılaştıran, çok özelleştiren, bambaşka kapılar açan yer üniversite. Tabii böyle bakıyorsanız ama üniversite bana göre çok geç diyorum. Bu benim yaşadığım ikilemlerden bir tanesi, dilemma. Nedeni de şu, artık 18 yaş oldukça büyük bir yaş bana göre para kazanmak için. 8-10 yaşında çocukların milyon dolarlar kazandığı bir dünyada yaşarken 18 yaşına gelip 20 yaşına gelip babasından harçlık isteyen gençleri gördüğüm zaman bana çok geçmiş gibi geliyor. Burada önemli olan sizin bu zamanı çok doğru şekilde değerlendirmeniz. Size hangi duyguları yaşatmasını istiyorsanız hayattan, üniversiteden bunları talep etmeniz. Bence talep ettikçe geliyor her şey.
Evet, kesinlikle öyle.
<laughs>
Üniversitedeki öğrencilerin peki sizce hem ders alanında başarılı olup hem de çalışması mümkün mü?
Evet.
Yani bunu üniversite yoğunluğu açısından.
Ya üniversiteden üniversiteye değişir. Bölümden bölüme değişir. Kişiden kişiye değişir.
Evet, doğru.
Şimdi bazı insan çok heyecanlıdır, sabah insanıdır. Erken, çok erken kalkıp güne başlıyordur. Uykuyla ilgili hiçbir problemi yoktur. Ben gece 1'de yatsam 4.30'da yine ayaktayım. Gece 2.30'da yatsam en geç 5.30'da ayaktayım. Yani beni öyle çok sarsmaz ama benim çok değerli bir ev arkadaşım vardı. Yani adam 8 saat uyuması gerekiyor. Yani şimdi o kendini tanıyor. Anlatabiliyor muyum? Böyledir. Yani bu kişiden kişiye, üniversiteden üniversiteye, bölümden bölüme değişir. Siz bir tıp öğrencisini ısrarlı bir şekilde sen hayatını geçindirmek için ek iş yapmak zorundasın, part time şurada burada çalışmak zorundasınız dediğinizde o çocuğun akademik kariyerine çok büyük bir baltayla dalmış oluyorsunuz.
Evet.
Bölümden bölüme de bu anlamda değişir. Her bölüm zordur, her bölüm kolaydır. Kime göre, neye göre bu da değişir. Belki çok büyük yeteneği vardır. Çok hızlı ezberleyebilme özelliği vardır. Zihin haritalarını çok iyi kullanıyordur. Çok doğru tekniklerle organize oluyordur. Belki o da çalışabilir, bilemiyorum. Bu benim bakış açım. Ama genel bazlı, genellemeleri çok sevmediğimi <laughs> biliyorsun ama genel bazlı ben bu şekilde bakıyorum olaya.
Evet. Anladım. Ben de kendi açımdan üniversitedeki öğrencilerin sizin de söylediğiniz gibi hem akademik olarak hem de sosyal ortamda başarılı olabileceğini düşünüyorum. Ama önemli olan gitmeden önce bunu fark edebilmeleri. Can Bey, çok teşekkür ederim.
Kesinlikle. Rica ederim.
Çok güzel bilgiler verdiniz yine bize.
<laughs> Süper. Ne mutlu bana o zaman.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.